İnsanoğlu gül misali bir gün olur solabilir. Hakikata eren erler Mevlasını bulabilir. Hakikata eren erler Mevlasını bulabilir. Kendini kemter görenler bir gün yüce olabilir. Kendini kemter görenler bir gün yüce olabilir. Bu can sana emanettir, bir gün olur çıkabilir. Bu can sana emanettir, bir gün olur çıkabilir. Dünya malı bir zinettir, ancak amel kalabilir. Dünya malı bir zinettir, ancak amel kalabilir.
أعوذ بالله من الشيطان.